Sakarya'ya gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar 30 Ağustos 2025 Cumartesi bugün. 30 Ağustos neşe doluyor insan. Pardon, o 23 Nisan'dı. Şimdi arkadaşlar ne diyelim ya, neresinden başlayalım bunun? Yani başladık da pardon. Arkadaşlar, yalan söylediğinizi biliyoruz. Yalan söylediğinizi biliyorsunuz. Yalan söylediklerinin farkında olmayanlar var. Yalan söylemeye devam ediyorsunuz. Nereye kadar? Nereye kadar? Bu sözde sahte bayramlarla, sahte düzenle, işte milleti, halkı böyle borçlandırmak. Aa bak böyle böyle işte <laughs> savaş kazandı, etti, eyledi falan. Mecbursunuz o zaman, bakın sizi sömüreceğiz. Sömürülüyorsunuz. Arkadaşlar, yahu sadece hayat kalitenize bakın, anlayın sömürüldüğünüzü. Bu yalanlarla, bu sahte bayramlarla sömürüldüğünüzü anlayın 100 yıldır. Sadece bakın, size ölçüt veriyorum, kriter veriyorum, mihenk taşı veriyorum. Bakın anlayın arkadaşlar. Bu yalanla sömürülüyorsunuz. Atatürk adı altında sömürüyorsunuz. Şimdi abi kim bu el lan? Kim yukarıdaki? Kim bunu dayatan kim lan? He? Yani buna inanan salaklar kim abi? Hadi tamam, salakları anlıyorum da yani sahiden inanıp da bunu bize dayatan, empoze demeyeyim, dayatanlar kim ya? Ne zaman uyanacaksınız? Neyse. Şimdi arkadaşlar ne diyorduk? Yavaş yavaş uyanmalar başladı. Görüyoruz. Ondan sonra. Şimdi geçenlerde Malazgirt Meydan Muharebesi ile ilgili işte kutlama falan paylaşılmış. Polis teşkilatı beni şaşırttı. Tebrik edeceğim hiç aklıma gelmezdi. Orada şeyin adını geçirmemişler. Kamal'ın adını geçirmemişler. <laughs> Harika. <laughs> İşte Kemalistler de kızmış. Bravo, bravo, tebrik ediyorum. Polis takipçiler var arkadaşlar var. Bazılarıyla konuşuyorum. Emeklilerle de konuşuyorum. İşte mevcut görevdekilerle de konuşuyorum. Evet, bilinçleniyorlar. Bilinçleniyorlar. Bunu ayrıca bir belki kısa bir video yaparım. Darısı TSK'nın başına. TSK, Silahlı Kuvvetleri'nin başına. Şimdi arkadaşlar ne diyorlar? 30 Ağustos Sakarya Meydan Muharebesi. Bakın arkadaşlar burada muharebe ve muhabere. Muharebe, muhabere. Mesela sorsanız yeni nesle bu aradaki farkı bilmez çoğu. Muharebe, harp eden, muhabere, haberleşen, muhabere. Yani böyle bizi şey yaptılar arkadaşlar. Tanzimat, tanzim etmek, tazminat, bir bedel ödemek, ceza ödemek. İşte yani kelimelerle arkadaşlar, kelimelerle düşüncelerimizi kuruyoruz. Düşüncelerimizle hayallerimizi kuruyoruz. Hayallerimizle de bir yerlere gidiyoruz. İşte kısırlı 100 senelik kısır kalmamızın sebeplerinden bu. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi eğitime geleceğim, milli eğitime. Mi, milli, mi, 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 m, m. Milli savunma, milli eğitim, MİT, M, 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 M. Millet Meclisi, M, M, mason, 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 mason. Çok ilginç. Neyse, eğitim değil, marif. Hayvanlar eğitilir. Oraya geleceğim. Şimdi arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi. Değil mi? Sordular geçenlerde, nerede yapıldı dediler Sakarya. <laughs> Şıkları vermişler, 4 tane şıkkı. Sakarya'da demişler. Bu arada Sakaryalı anti-Kemalist arkadaşa selam olsun. Sinirli adama, sinirli arkadaşa. Şimdi Sakarya'da demişler ama Sakarya'da değilmiş. İşte ya bilsek ne olacak ki <laughs> olmayan bir şey. İşte Ankara, Polatlı, Haymana, o sınırlar içerisinde Polatlı'da bir şey yapılmış. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya. Yani suçumuz neydi abi, bu yalanlarla oyalanıyoruz ya. Millet aya çıkıyor diyeceğim, aya da çıkılmıyor. <laughs> Ha, yapay zeka ile uğraşıyor millet desem bak olur. Çok faydalı bir şey. O tamam. O tamam. Şimdi arkadaşlar Tamam. Sakarya Meydan Muharebesi, taarruz, büyük taarruz şeyde yapılmamış. Yani Sakarya'da değil. İşte Ankara Polat, Haymana çevresi. Şimdi devamlı soruyorum bunu. Arkadaşlar hem de büyük taarruzun yapıldığı bir yer. Ya orada bir kimle yaptın bunu? Yunanlılarla yaptın değil mi? Tekrar soruyorum arkadaşlar. Sordum, defalarca sordum. Teslim edin hakkımızı soruyoruz. Ya orada bir Yunan mezarlığı yok mu arkadaşlar? Ya hiç 3-5 tane falan böyle. Ha denize döktükleriniz hariç o yok. Onu ispatlayamadınız zaten. Adamlar bisikletleriyle gemilere binip gittiler ya. Bisikletini alıp gittiler. Ve Venizelos hemen birkaç sene sonra Türkiye'yi ziyarete geliyor arkadaşlar. Ziyarete geliyor. O büyük taarruzun yapıldığı Sakarya Meydan Muharebesi'nin etrafında yok mu bir Yunanlı mezar falan böyle? Bakın arkadaşlar şeyden Anzaklardan bahsediyorum ben size. Avustralyalı, Yeni Zelandalı, İngilizlerin kandırıp da getirdiği zavallıları getirdiler. Burada Çanakkale'de birçoğunu heder ettiler. Tamam mı? Biliyorsunuz çok böyle dostluklar oldu. Paylaşıldı. Molalarda, savaş esnasındaki molalarda o ona sigara attı, o ona konserve et attı. Osmanlı askeriyle işte şeyli falan yani Anzak, işte İngiliz falan, tamam mı? Şimdi bakın bu İngiltere'de burada rastladığım Avustralyalılar, iyi, iyi çocuklar, Yeni Zelandalılar. Bakın bu çocuklar zaten bir geçmişleri yok. Bir geçmişleri yok ama mevcut geçmişlerine sıkı sıkıya sarılıyorlar arkadaşlar. Sıkı sıkıya sarılıyorlar. Yani biliyorsunuz orası bir açık cezaeviymiş. Avustralya açık cezaevi. Yeni Zelanda aynı şekilde. Yani ben burada karşılaştığım, sorduğum çocuklar dedi ki ya anneannem dedi ekmek çalmış dedi İngiltere'de. Ceza olarak dedi Avustralya'ya gönderilmiş. Yani onların çocukları. Bakın o geçmişe bile sahip çıkıyor. Biz 700 seneye sahip çıkamıyoruz arkadaşlar. 700 seneye düşmanlık tohumları ektiler. Atatürk. 700 seneye düşmanlık tohumları ektiler. Bana diyorlar niye kızgınsın, niye sinirlisin? Yani niye olmayayım abi yani? İyi kötü senin bir geçmişin, senin tarihin, senin arşivin o. Onunla geleceğe bakacaksın. Diğer türlü kafası kesik, klasik örnek tavuklar gibi dolaşırsın. Şimdi onlar bakın geçmişine sahip çıkıyorlar. Burada para biriktiriyor o Avustralyalılar. Yeni Zelanda burada para biriktiriyor. Publarda çalışıyorlar. 24 saat sarhoş kokusu çekiyorlar. Altta çalışıp üstte uyuyorlar. Para biriktirip Çanakkale'ye görüyorlar arkadaşlar.
Şafak ayinine geliyorlar arkadaşlar. Şafak ayinine, Çanakkale'ye, dedelerini ziyaret etmeye, büyük dedelerini ziyaret etmeye. Binlerce, yüzlerce biliyorsunuz Mayıs ayı galiba. Mayıs'ın hangi şeyiyse. Burada para biriktirip o sırf buraya İngiltere'ye geliyorlar ki burası daha yakın şeye, Türkiye'ye diye. Bakın adamlardaki bağlılığa bakın. Dersin ki ya işte suçlunun muşlunun, hırsızın mırsızın falan torunları dersin. Bakın adamlara. Bu arada nasıl ki Avustralya, Yeni Zelanda, İngiltere'nin açık cezaevisi, Cezayir'de Osmanlı'nın açık cezaeviydi arkadaşlar biliyorsunuz. Adı ceza, ceza oradan geliyor. Osmanlı <laughs> bütün ipsizi sapsız hepsini oraya göndermiş ve hala devam ediyor. Çok tehlikeli adamlar. Cezayir. Cezayir'den bahsediyorum. Hele Fransa'da adam ya, adama selamun aleyküm aleyküm selam dedim, adam şey vardı üzerimde. Kamera vardı böyle asılı fotoğraf makinesi, kamera, video kamera falan. Herif bizi soymaya çalıştı ya. Ya anla öyle. Neyse. Tamircimden zaten bahsetmiştim. Cezayirli Muhammed'den bahsetmiştim size. Tokatlamaya falan çalışıyordu herkesi. Şimdi evet, trenimiz geliyor. Şu hıza bak be. Şuraya bak be. Şuna bak, şuna, şuna. Binali Yıldırım. Binali Yıldırım görüyor musun? Bak bak. Geç kaldın, geç. 100 sene geç kaldın hızlı trene. Binali Yıldırım. Oğlun ne yapıyor? Ne iş yapıyor? Nedir? Ne durumda son durumları? Para durumları ne durumda Binali Yıldırım? Sayın hemşerim. He? Ne yapacaksınız bu kadar parayı? 15 Temmuz, evet dediğin gibi haklısın. Yani kötü bir projeydi. Şimdi treni görünce aklıma geldi Binali Yıldırım. Ulaştırma Bakanı'ydı değil mi bir ara? Şimdi arkadaşlar bakın Anzak buraya geliyor. Tamam mı? Şafak ayinine gidiyor. Orada 5 kilometre alanı, 5 kilometre alanı biz İngiliz şeyi verdik. Askerlerinin ne derler? Mezarlığı olarak verdik arkadaşlar. 5 kilometre. Sen oraya izinsiz giremezsin. Çevresinde mevresinde silah milah falan konuşlandıramazsın. Lozan Anlaşması. Buyurun. Senin başka bir yerde şeyin var mı böyle mezarlığın? 5 kilometre. Toprak bol ya, veriyoruz. Şimdi peki Anzak ta oradan geliyor bu dedesine Çanakkale'ye geliyordu. Yahu Sakarya Meydan Muharebesi. Karıştırmayalım. Muharebe, muhabere. De o Ankara, Polatlı, Haymana çevresinde yok mu abi 3 tane şöyle sembolik göstermelik Yunan mezarı? Bak orası ha büyük taarruz. Diğerlerini saymıyorum. Bazıları diyor işte Aydın'da var, Maydın'da var, bilmem ne var. Ah.
Neyse arkadaşlar, bir de bir fotoğraf var biliyorsunuz. Hani Mustafa Kemal solda, bana göre, yani bize göre solda. Ortada <laughs> adamın kıyafetinden belli. İşte Türk askeri olmadığı, Osmanlı askeri olmadığı belli biliyorsunuz. Ve sağında da başka birisi var. Bir de <laughs> Yangel Osman yatmış gibi, Yangel Osman gibi laubali bir şekilde yatmış gibi yine başka bir kıyafetli Fransız olduğu söyleniyor. Bir general daha var. Şimdi bu ortadaki generalin Townshend İngiliz general olduğu söyleniyor. Charles sanırsam Townshend. Tamam. Kutul Amare'de arkadaşlar, Osmanlı'nın saklanan zaferi Kutul Amare'de esir alınan İngiliz askerlerden, generallerden birisi Charles Townshend. Bir süre Marmara'da bir adada falan yaşamış. Marmara'da. Herhalde Abdullah Öcalan'ın olduğu İmralı'da değildir. Bilmiyorum, emin değilim. Teyide muhtaç. Marmara'daki adalardan birinde yaşamış. Ve bu adam şey yapıyor. Burada görev yapıyor. Burada derken Sakarya Meydan Savaşı'nda, tamam mı? Şimdi bu adamdan bakıyorsunuz kaynağı, işte geçenlerde Kerem Bey de sormuştu. Şeyde Twitter'da. Bakıyorsunuz Nutuk'ta bu adamdan bahsediyor Mustafa Kemal. Allah'tan bahsediyor. Sayfa 451 mi öyle bir şey galiba. İşte General Townshend geldi diyor. Görüştük onunla diyor. Ondan sonra bu şeyle ilgili Sakarya kurgusuyla ilgili görüştüğünü söylüyor. Fransızlar da o yatan Osman, Yangel Osman, o da onun üzerinden Fransızlar da şey yapıyor. Bu savaşın kurgusunda yer aldıklarıyla ilgili iddialar var. Tamam mı? Şimdi yani durum bu arkadaşlar. Durum bu. Hemen şeyle de bağlayayım. Ayrıca bir video yapacağım. Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili. Ya arkadaşlar, bir nehir kirliyse, kirli akıyorsa yıkamaya, temizlemeye nereden başlarsın? Nehirden başlamazsın arkadaşlar. Düşünürsün kaynak nereden, ne kirletiyor bunu? Hangi kirli su, hangi fabrika suyu, fabrikanın artıkları veya kanalizasyon artıkları, pardon.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne diyorduk? Burada fazla bağıramıyorum. Bir de diyorlar bana hala niye sağa sola bakıyorsun dışarıda dışarıda. Bazen bağırıyorum. Sesim kontrolden çıkıyor. Acaba birilerini rahatsız etmeyeyim diye düşünceliyiz ya. O açıdan bakıyorum. Şimdi nehir kirli. Ne yaparsınız? İşte fabrika atıkları var mı? Kanalizasyon var mı? Bilmem ne. Bunları kesersiniz önce. Değil mi? Mesela bravo Recep Tayyip Erdoğan, Haliç, pardon Bedrettin Dalan da öyle. Sonra Recep Tayyip Erdoğan geldi. Haliç mesela çok kötüydü abi. Önce ne yaptılar? Haliç'i temizlemeye başlamadılar. Haliç'i kirleten çevresindeki fabrikaları kaldırdılar arkadaşlar. Bedrettin Dalan hatırlıyorum. Kaldırdılar. Sonra Haliç'i temizlediler. Yani şimdi bakın neydi o koku be? Şimdi aynı şekilde kokuyor arkadaşlar. Yani bu sistem kokuyor, bu rejim kokuyor. Yani bu akan fabrika artıklarını, kanalizasyonları kesmeniz lazım. Milli Eğitim Bakanlığı, Maarif Bakanlığı. Tamam. Kesin artık bunu. Ya bir sene, bir sene bahsetmeyin şu Kamal'dan. Bakın yani 100 senedir, 100 senedir Osmanlı'dan bahsetmiyorsunuz değil mi? Yani Abdülhamit'ten bahsetmiyorsunuz 100 senedir. Ne oldu? Ya arkadaşlar bir sene bahsetmeyin. Figürlerini koymayın. Kaldırın okullardan şeylerini, resimlerini, şunları bunları kaldırın. Yani başka figür de, dini figür de koymayın arkadaşlar. Yapacağınız şey sizin, bak teknik olarak bir şey söylüyorum. Osmanlıcayı okullara sokmak, mekteplere sokmak. Şöyle bir sene, 1,5 sene falan bir bekleyin. Hele o mahkemelerden falan zaten kaldırın o adamın kafasını. Şimdi mesela 5816'dan benim o adamla Mustafa Kemal'le davam var.
The next station
Şimdi davam olan bir adamla mahkemeye aynı şekilde çıkabilir miyim? Hakim adil olabilir mi? Korkar. Korkudan arkasında büst var arkadaşlar. Altın kaplama varaklı böyle altın suyuna batırılmış gibi büst var ya. Adam benim lehime haklı olsam bile bana karar verebilir mi? Kitapları göstersem, ispatları göstersem korkar adam, korkar. Zaten 25 bin şey varmış. Hakim, savcı, avukat, hukukçu falan doldurmuşlar abi. Adam işsiz kalmak ister mi? Şimdi <coughs> durum o. Yani mekteplerden abi bir ara verin. Şu nehri temizleyelim.
Valla bir iki senede temizleriz. Yeter ki kesin o atıkları kesin. O yalan yalan atıkları, kanalizasyonları kesin. Evet arkadaşlar, 30 Ağustos 2025 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. 30 Ağustos neşe doluyor insan, pardon 23 Nisan'dı. Arkadaşlar bir yalan bu kadar da sürmez ki. Anamın tabiriyle Lütfiye'nin, ya bir gün sürer, iki gün sürer, üç günde sürmez ki derdi. 100 senedir sürüyor arkadaşlar ya. Ya kesin şunu bak, Milli Eğitim'e söylüyorum. Kesin şu şeyi, kanalizasyonları, şu fabrika atıklarını kesin, şu temizleyelim şu nehri ya. Bak polisler de uyanmış. Kutlamada yer vermemişler. Keşke benim üzerime atsaydınız. Suçlu aramışlar. Demişler ki suçlu kripto birisi demişler. <laughs> Allah'tan onu da şeye, fıtıya bağlamadılar. Fıtı. Fıtı fıtı var ya, her şeyi oraya bağlıyorlar. Fethullah. Günah keçisi yaptılar adamı. Her şeyi oraya bağlıyorlar ya. Allah'tan bu sefer kripto demişler. Benim üzerime atsaydınız ya. Yani lafı söylesi. Peki arkadaşlar görüşürüz. Daha ayrıntılı bu konuşacağım bu nehrin, kirli nehrin, kanalizasyonlar akan nehrin temizlenmesiyle ilgili. Görüşmek üzere. Yazarsınız yorumlara. 30 Ağustos neşe doluyor insan. <laughs> Ah ulan ah. Ah, yalanlarla sömürdünüz bizi arkadaşlar. Tekrar söylüyorum bakın arkadaşlar. Şu 100 yıllık yalan ideolojiyi size ne zararı var biliyor musun? Hayat, yaşam demiyoruz. Hayat, kalite. Kalitenize bakın. Türkiye'deki hayat kalitesine bakın arkadaşlar. Bakın anlayın nasıl sömürüldüğünüzü. Yani laf olsun diye konuşmuyoruz. İnsana değer verilmiyor. Siz çünkü sömürge ülke. Sömürge, müstemleke. O halkı ezeceksin. Kaldırtmayacaksın kafasını. Churchill'in dediği gibi adam vermiş formülü, Mason Churchill. Vermiş formülü. Ne diyor? <clears throat> Türkler uzadıkça buda, kısaldıkça sula. Yani öldürme. Lazım bize çünkü sömüreceğiz. Mehmet Şimşek vergileri götürecek. Aşıracak vergileri. Tamam mı? Çok da azarsa, Churchill diyor ki çok da azarsa diyor, şey yap diyor, hallet diyor. Bitti. Yani sizin hayat kalitenizle ilgili. Anlıyor musun neden Kemalizmle uğraşılmıyor? Kemalizm bir Siyonizm projesidir. Siyonizmin Türkiye şubesidir. Bakın hayat kalitenize.
Yurt dışına bakın, diğer insanların hayatlarına bakın, kendi hayatınıza bakın. Varlık içinde yokluk çekiyorsunuz. İnsan kendi ülkesinde yabancı gibi. Ya gördünüz işte şeyde pandemi döneminde turistlerin ağzı açıktı, maske yoktu. Gariban çalışanımızın, işte Türk çalışanların maskeliydi böyle. Ha bu arada mesela meclise dikkat edin arkadaşlar, meclise. Meclis çalışanlar var böyle evrak mevrak götüren kadınlar, erkekler, merkekler var ya. Böyle zincir abi. Affedersiniz yani. Tasma gibi böyle zincir, masonik zincir. Yani siz bizim şeyimizsiniz. Tasmayı takmışız size diyor. Anladın mı? Yani bir sürü şey örnek böyle. Örnek. Neyse arkadaşlar uzattım. Of. Ah. Ara verince böyle oluyor ya.